Hepinize selam arkadaşlar. Yani arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın kurban şimdi bir an. Bakın şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hmm, şey, bu bizim Aternos serverimiz. Bunu çok istedim size. Ben Bedrock indireyim istiyor. Bedrock, Bedrock. Ha. Şurada bir nokta yirmi sıfır üç. Arkadaşlar, e, benim sürümü Minecraft sürümü e, şey bir nokta on altı nokta yirmi, o yüzden ben bunu indirdim. Arkadaşlar, ya, siz de benimle oynamak istiyorsanız yani sürümü bir nokta on altı nokta yirmi sıfır üç ama sıfır üç gerek yok. Bu çok gerekiyorsa yazdır sizi. Ben size göstereyim. Bakın buradan ben nerede indireceğiz gösteriyorum. Bakın şuradan. Oyun, bakın oyun G G, bakın Minecraft indir. Çıkar zaten burada arkadaşlar. Evet, bak burada M C P indir Minecraft P Türkiye. Bakın siz bunu indireceksiniz. Bakın burada bir nokta on altı orijinal G G Network Edition Xbox girişli, yani Xbox hesabı da açmanız lazım arkadaşlar. Eğer siz operatör yapmamı istiyorsanız noktada ismini söyleyin. Ben de size şuraya nerede o? Bir dakika. Ben de sizi buraya, ben şimdi kendimi operatör veriyorum. Şöyle bekliyoruz. Şuradan operatör vereceğim oyunculardan. Bakın size nasıl Aternos server kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Ee, o video yakında gelecek. Merak etmeyin. Bakın ben şimdi kendiminkisini ekliyorum. Bu benim Xbox hesabı, işte Xbox ismim. Ben ne atsam. Heh. Ato Mic Gni Ht altmış üç sekiz ekliyorum kendimi buraya. Ben şu an operatörüm. Her siz yap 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 yapmak istiyorsanız burada şey <clears throat> isminizi söyleyeyim. Ben de size yapıyorum. Yakında göstereceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bizim bitti. Like atmayı, kanala abone olmayı, kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye.